Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tabii ki de bilindik bir soruyla <laughs> karşınıza geldim. Çok da enteresan bir soru bulamıyorum bildiğiniz gibi. Hadi bakalım, şimdi diyoruz ki ayrıldığınız kişiyle, kadın veya erkek fark etmiyor biliyorsunuz, kiminle ayrıldıysanız bu kişiyle size geri gelirse barışmalı mısınız? Yoksa vurun tekmeyi gitsin mi tekrardan? Bunu bir soralım bakalım. Her ne sebepten olursa olsun ayrılık yaşadıysanız bu kişiye soruyoruz. Buraya odaklanalım. Size barışalım dediği noktada siz ne yapmalısınız? Bir talep gelecek sizlere ve bu talep doğrultusunda bu kişiyi kabul etmeli misiniz, etmemeli misiniz? Bunu soruyorum. Haydi bakalım kartlarımızı karıştıralım. En son bir de tanrılardan da yardım alalım. Tanrıların yardımı destesinden de bir tane kart alacağım.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, birbiriniz aslında şöyle bir şey, ayrılmamışsınız ona göre. Karşı tarafa göre ayrılık olmamış. Karşı taraf bakın bir hilekarlık yapmış sizlere karşı. Elinizi kolunuzu bağlamış sizin. Siz bir şey yapamıyorsunuz. Siz seviyorsunuz ama aranızda bu kişiyle alakalı bir düşmanlık da meydana gelmiş. Hem sevgi hem düşmanlık var aranızda. Hem sevgi hem nefret var. Çünkü neden? Sizi aldatmış, hilekarlık yapmış olarak görünüyor. İki tane ay kartımız geldi. Bakın iki farklı desteden ay kartı, hile, düzen, tuzak, hilekarlık, bunlar hep olmuş ne yazık ki. Bu yüzden de ilişkiniz askıya alınmış aslında. Siz ayrılmamışsınız. Yalnız burada annesiyle alakalı bir durum var. Niye anneler çok devrede gerçekten ben anlayamıyorum. Anneler çok böyle ego yapmışlar. Bu kişinin annesi ego yapmış sevgili arkadaşlar. Çok böyle şey bir kadın sanırım. Paragöz bir kadın, paracı bir kadın ve e, oğlunu da yanlış yetiştirmiş bir kadın olarak görünüyor. Çok hırslı bir kadın var karşınızda anne olarak. Yalnız buna rağmen yine de bir karar vermiş. Annesine rağmen bir karar vermiş sevgili arkadaşlar. Size gelecek bu kişi ve sizi elinde sıkı sıkıya tutuyor. Sizden vazgeçmiş değil aslında. Burada biraz da sizin enerjiniz de var tabii ki. Ee, burada siz de onu tam manasıyla bırakmış görünmüyorsunuz. Aranızda soğuk bir enerji yok ama olmuş olan bir enerjinin, kötü enerjinin vermiş olduğu soğuk rüzgarlar esiyor aranızda. Şimdi tanrılardan bir yardım istedik bakalım tanrıların yardımı destesinden ama Demeter geldi ilk başta. Bereket, anaçlık, koşulsuz sevgi. Siz busunuz. Koşulsuz sevgi veriyorsunuz. O ise dürtülerle hareket etme, devrim niteliğinde değişimler diyor. Şimdi bu kişinin dürtüleriyle hareket etme gibi bir problemi var. Bir kadın görse sizi unutup ona koşar. Yanınızdayken başka bir kadına bakıyor muydu acaba? Yakalamış mıydınız? Veyahut da başkalarıyla sosyal medyada mesajlaşıyor muydu? Dürtüsü çok fena. Demek ki daha ergen, yani otuzlu yaşlarda gibi bir erkeğe benziyor erkeksi. Kadınsa çok küçük yaşta olmalı yani.
Yani on beşinde altında falan olmalı ki yani böyle davransın diyeceğim. Ve Prometheus geldi. İnandığı şeyler için fedakarlık yapmak, faydalı işlerin peşinden gitmek. Allah Allah, ergen beyimiz bayağı bir olgunlaşmışa benziyor ya da kendisini böyle de gösteriyor olabilir. Çünkü bakın karşınızda bir hilekar var. Siz bu kişiye karşı ne yapmalısınız? Bu kişi size geldiğinde onu kabul etmeli misiniz diye bir soru sorduk. Burada sizden bu kişinin çalındığını, evdeki durumlarıyla alakalı bir şeyler de duyacaksınız. Şimdi evde de bu kişinin sorunu var. Anneyle sorunu var aslında. Bakın burada anne figürünü verdi hemen. Çok enteresan değil mi? Yani e, şimdi kendi ilişkinizin durumuna göre alacaksınız. Şimdi ayrıldınız, tamam ayrıldınız dedim. Fakat ona göre bu ilişki bitmemiş. Ona göre çünkü araya başkaları girmiş. E, evde tartışma olmuş. Kızmışlar buna. İstemiyoruz bu kızı demişler ya da bu adamı demişler sizin için. Ama diyor ki mukadderat diyor. Her şey açığa çıktı veya çıkacak diyor. Bu adam da veyahut da burada bir eril enerji var. Karşı taraf adam olabilir, yani erkek olabilir. Adam demeyeyim de erkek olabilir. Çok büyük bir ihtimalle bu açılımı dinleyenler bayandır. Ee, o yüzden de eril enerji gelmiştir önümüze burada kartlarda. Bu kişi ya bir yolculuğa çıkacak, ya evini terk edecek, ya da hayatının direksiyona daha geçemedi, şimdi geçiyor tartışmalardan sonra. Şimdi bakın bu adam pişman ya da bu kadın pişman. Siz onun ikiz aleviymişsiniz. Bakın bunu, bu olmak zor bir şeydir. Yani ikiz alev olmak, birinin ikiz alevi olmak çok zor bir şeydir aslında. Herkes herkesle ikiz alev olamaz. Bir çiçeği bile severken hani sorarlar, gülü mü seversin, papatyayı mı, yoksa laleyi mi, lavantayı mı, neyi seversin, hangi çiçeği seversin diye sorarlar. Siz de dersiniz ki atıyorum mesela sümbülü seviyorum dersiniz. İşte siz biliyorsunuz ikiz alevinizin ne olduğunu. Yani bir e, şey vardır. Aklınızda bir tasarladığınız birisi vardır, bir insan vardır. Sev, neyi sevdiğinizi bilirsiniz, neyi istediğinizi bilirsiniz. İşte o da böyleydi ve karşılaştınız ve ikiz alevdiniz siz. Ne oldu? Annesi araya girdi. Ya da anne olmuş bir kadının araya girdiği görünüyor. Çok pişman. Size yaptıklarından dolayı çok pişman.
Depresyona da girme şeyleri bile olabilir. Yani yaptığı bir hareket sonucunda utanç duyuyor. Pişmanlık, depresyon kartı geldi. Hicran kartımız geldi. Maneviyat, bol bol dua etme durumunuz çıktı. Şimdi bu duruma sevgi katın ve karga ruhu geldi. Kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın diyor. Yani elbette ki siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi en son nedir, ne, neyle ayrıldınız? Yani çok mu birbirinize kötü davrandınız veyahut da artık bu işin gerçekten hiç mi bir geri dönüşü yok? Ama siz bu insanı istiyorsunuz olarak da görünüyor. O da sizi istiyor. Ne yaptıysa yaptı ama istiyor sizi. Çok enteresan değil mi? Yani sizden vazgeçmiş değil. Bakın ilk kart geldi. Elinde sizi sıkı sıkıya tutuyor. Sizden beklen, sizi alma beklentisi var. Yani sizi istiyor. Gelecek size kararlı, karar vermiş. Ama annesiyle bir durumlar var. Şu annesi niçin araya giriyor? Bir soralım isterseniz ya. Ben merak ettim. Bu kadın ne yapıyor ya? Ya çok dengesiz bir kadın ya da ee, sizin ilişkinizi hiç dengeli bulmuyor. Bir dengesizlik var diyor bunda diyor. Ve ilişkinizi uzaktan takip ediyor. Hacı hoca işleri var mı bu kadında acaba? Bu kadının bir hocası var mı? Varsa gidip işlem yaptırmış olabilir. Yaptırıyor olabilir. Bakın yanına e, büyücü ve çok çalışma, yani çalışma kartı geldi. Yani e, çünkü öfkelenmiş, bir şeylere öfkeli bu kadın. Öfkeli. Niye öfkelendin? Hı. Diyor ki benim oğlumla ya da kızımın arasında sizlerden bahsediyor. Yani şey olarak onun oğlu veya kızı her neyse, nesiyse artık. İkisinin arasında bir farklılık var diyor. Toplumsal bir farklılık var diyor. Bunların diyor hemen diyor ayrılması lazım diyor. Bir anda diyor ilişkilerinin bitmesi gerekiyordu diyor. Benim de elime fırsat geçti. Ben de bunu bir güzel değerlendirdim diyor. Bu din, dil, ırk, toplumsal farklılık her neyse yaş olabilir. Ee, erkek anneleri bunu çok dert ederler yaş olarak. İsterler ki hep böyle e, yaşı genç, sorumluluk sahibi olmayan, e, depresif, para göz bir gelinleri olsun. Oğullarının canını çok yaksın isterler. Oğullarını üssün isterler.
Siz herhalde ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Eğer ki sorun yaşsa. Peki bu kadın sizi ayırmaya, e, ayırmak için yaptığı çalışmalarla başarılı olacak mı? Ah, iki arada bir derede kalmış hanımefendi. Oo. Ee, bu kadın değişik yollar deneyecek olabilir. Baktı bu olmadı, başka bir şey, başka bir şey deneyecek. Arkadan iş çeviriyor bakın. Kılıç yedilisi geldi anneye. Oğlu biliyor mu böyle yaptığını veya kızı biliyor mu artık karşı taraf neyse? Hmm. Oo. Biliyor ve annesinden çok uzaklaşmış ve çok soğuk bir tavrı var annesine karşı. Heh, aklın başına geldi mi? Dur bakalım soralım. Ve aklın başına geldi mi bakalım senin? Hı, mahkeme kartıyla birlikte. Oo, kavga etmiş bunlar. Bakın. Açık açık konuşulmuş, her şeyi konuşmuşlar. Biliyor. Ne varsa. Burada da gerçi alt sırada da çıktı kavga. Burada da mahkeme çıktı. Ee, yüzleşmeler falan oldu. Peki oğlu veyahut da kızı. Bu kişi, yani bu kadının oğlu veya kızı. Yani müstakbel kayınvalideniz oluyor <laughs> sevgili arkadaşlar. Ee, onu dinlemeyip, annesini dinlemeyip sizlere nasıl davranacak diye sorduğumda bakın adalet kartı geldi. Elbette ki adil davranacak sizlere ve elbette ki ilahi sistem devreye girecek. Şu kart geldi ya, hiçbir şey söylemeye gerek yok. Gerçekten hani ilahi sisteme bırakıldığı zaman bir işin olmama ihtimali hiç yoktur. Yani mutlaka bu iş son derece insanların, yani daha doğrusu masum olan tarafın e, lehine olacak şekilde sonuçlanacağından emin olabilirsiniz. Hiçbir zaman o karşı taraf, o azgın taraf mutlu olmaz. Ve ilahi adalet hemen bazen işlemiyor arkadaş. Bazen böyle de olmuyor olabilir sevgili arkadaşlar. Yani on sene sonra işler. Bir bakarsınız ki bir, bir duyum alırsınız bir yerden. Ya işte e, filancanın da şusunu şusunu da şöyle şöyle olmuş. Ama aradan on sene geçmiştir. Sen dersin ki durursun, ya öyle mi? Bana da zamanında böyle yapmışlar. Bak aynısı onların başına gelmiş dersin. Ya işte böyle. beş sene sonra da olur. Bazen anında oluyor. Yani böyle bir göz açıp kapayana kadar bir de bakıyorsunuz ki aynısını yaşatmış Allah ona. Ve zaman kavramı çok enteresan zaten. O yüzden Allah'a bir işinizi bıraktığınız zaman Onun olmama ihtimali gerçekten hiç yok. Yani bu inançta olmalısınız. Ve bir insan sizi terk ediyorsa o insana takılı kalmak, bu da yanlış bir şey. Ha sizi bıraktı mı? Ha, ben seni iki kere bıraktım diyeceksiniz. Bir kapı kapanıyorsa diğer kapı mutlaka açılır. Belki de bir kapı değil birden fazla kapı açılacak. Ee, bu, bu şöyle demek sanki. Ben bunu böyle yorumluyorum. Naçizane yorumum. Yani baktınız bir erkekle veyahut da bir kadınla karşılaştınız. Size yanlış yaptı. Ne yanlış yaptı? Başka bir biriyle aldattı mı? Ha, neymiş? Demek ki sizi üzdü mü? Demek ki siz bu tarz bir erkekle veyahut da bu tarz bir kadınla birlikte olmamalıymışsınız. Siz bu kadının veya bu adamın nesine kandınız? Bir onu bir ölçün tartın bakalım. Böyle şeylere demek ki kanmayacaksınız demektir. Bir tecrübe olmuş oluyor çünkü ister istemez. Hani e, kötü bir olaydan sonra bir tecrübe yaşamış oluyorsunuz. Hemen bunları not alacaksınız. Bir defteriniz olsun. <laughs> Yani e, böyle düşünmek lazım. Ha diyeceksiniz demek ki bu böyle kadınlar böyle böyle oluyor veyahut da böyle adamlar böyle böyle yapıyor diyeceksiniz. Ve gözlemleyeceksiniz. Başka insanları da gözlemleyin. Ondan sonra emin olduktan sonra demek ki ya bir insanın dış görünüşüne kanabilirsiniz. Çok güzel bir fiziği olabilir. Çok yakışıklı veyahut da çok güzel bir kadın olabilir. Bunlara gerçekten kanmamak gerekiyor. Çok güzel bir yüzü olabilir. Çok güzel saçları olabilir. İşte e, elleri çok güzel olabilir. Ne bileyim e, çok böyle çekilirsiniz. Hani böyle aa dersiniz ne kadar farklı bir insan, ne kadar güzel bir vücudu var, ne kadar böyle şey. Ama tanıdıkça karakterinin ne kadar kötü olduğunu görürsünüz. E şimdi ne oldu? Güzellik kavramı demek ne demek? Bir insana güzel veya yakışıklı demek için sadece dış güzelliği mi e, baz alınmalı? Benim için o değil. Benim için karakter, inanın <clears throat> yüzde yetmiş beş karakterin olması lazım. Diğer o yüzde yirmi beş de dış görünüş. Çünkü karakteri değiştirmek çok zordur. Artık bir şekil almıştır. Yani bir, e, bir taşlaşmıştır artık o, anladınız mı? Hani karakter, hani bir insanın değişmesini beklemek çok e, zor bir şeydir. Çok imkansıza yakın bir durumdur bu. Ama bir insanın dış görünüşünü değiştirebilirsiniz. Şişmandır, zayıflar. İşte e, ne bileyim e, bakım yapar, cilt bakımına gider. İşte ne bileyim e, farklı şeyler olur. Bir sürü bir sürü şey düşünebiliriz. Dış görünüş hallolur da iç hallolmuyor arkadaşlar. Neyse odur. Ne yazık ki.
Yani hani e, benimle birlikte olursa değişir. Benimle birlikte olursa adam olur. Öyle bir şey yok. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Hele ki erkeklerde ne yazık ki bu olmuyor. Niye böyle anlayamıyorum ama e, yine gözlemlediğim kadarıyla hep anne şeyi. Anne faktörü çok var sevgili arkadaşlar ya. Erkeklerde anneler iyi yetiştiremiyor. Anneler böyle şey yetiştiriyor onları. Hem kendilerine muhtaç yetiştiriyorlar. Hem de yap oğlum, et oğlum, kır oğlum, sana feda olsun oğlum. E böyle insan yetiştirilir mi ya? Ben böyle bir kedi yetiştirsem kim sevecek o kediyi? Salak saçma bir kedi olacak yani. Ona buna saldıracak filan böyle. Yani ne bileyim, bir hayvan bile yetiştirilmez ki böyle. Vur oğlum, kır oğlum, al oğlum, ye oğlum, sana kız mı yok oğlum, git gez oğlum, dolaş oğlum. Aa, ne oluyor? Kadınların üzülmesini istemiyorum artık ya. Çok saçma sapan kadınların, daha doğrusu çok saçma sapan annelerin yetiştirdiği ahlaksız erkekler piyasada çok. Ne yazık ki. yüz kişiden doksanı böyle. Eskiden yüz kişiden bir tanesi böyleydi. Ama şimdi yani denk gelmemeye imkan yok. O yüzden yaşınız kaç olursa olsun bu hiç önemli değil. İsterseniz yetmiş yaşında olun. Erkeklerin huyu değişti. Olay bu. Ben e, gözle, gözlemliyorum. Danışanlarım oluyor, konuştuğum arkadaşlarım oluyor. Böyle bir erkeklerde bir tutukluk enerjisi de var ekstradan. Erkeklerde anneye bağlılık, aileye bağlılık var bir, birinci sırada. İkinci sırada bir umursamazlık, bir boş vermişlik, takılalım durumları var. Üçüncüsü karakterler yerlerde arkadaşlar. Hani şimdi e, bir bekar iki arkadaşım olsa, biri kadın biri erkek. Hani arkadaş arkadaşıma tavsiye edeceğim, git şu adam çok iyidir. Git bununla evlen. Öyle bir adam yok ortada. Hayır, tavsiye verebileceğimiz birileri de yok. Karakterler almış başında gidiyor. O yüzden bu insanın, toparlayacak olursam, bu insanın olgunlaşması lazım. Anne bağından kurtulması lazım sevgili arkadaşlar. Buradaki insanın, bu aklınızdaki düşündüğünüz kişinin. Ee, şu anda araları iyi değil gibi görünüyor. Ne halleri varsa görsün mü diyelim, yoksa el atmanız gerekiyor mu bu duruma? Bir bakalım, bir soralım. Evet, konuşmanız gerekiyor bu kişiyle. Bu kişiyle muhabbet etmeniz gerekiyor, bu kişiye sormanız gerekiyor ve bu kişiye konuşurken E, kontrolü eline almanız gerekiyor. Ona kontrolü vermeyin. Tepkili olun. Azıcık bir tepkili olun. Nasıl cevap verecek size? Ben bittim, öldüm, mahvoldum diyecek size. Çok tedirgin bu konuda da. Hmm, kadersel bir döngüden geçiyor. Ya söyleyecek ya da minicik belirtecek. Belli olmaz. Peki, size geldi. Tekrar birlikte olmak istediğini söyledi. Sizi nasıl bir gelecek bekliyor? Diyelim ki kabul ettiniz. Ne olacak? Öncelikle rest çekmesi gereken bir de bir arkadaş grubu var sevgili arkadaşlar. Belki de hem annesi hem de arkadaş grubu tarafından size karşı yanlış doldurulmuştur. Bırak bunu, görüşme bununla, sana daha iyileri layık filan demiş olabilirler. Ama artık onlara da rest çekmesi ve size öyle gelmesi gerekiyormuş. Ne, nasıl karakterde bir insan peki bu karşınızdaki? Hı. Şimdi şöyle bir şey, e, dilekleri yerine geldiği zaman böbürlenen birisi bu ilk etapta. Ve istekleri yerine gelmesi için, isteklerinin yerine gelebilmesi için e, böyle hani üstüne basar birilerinin, yani öyle üstüne basıp geçer. O tarz birine de benziyor. Şimdi burada enteresan bir şey geldi. Kupa onlusunun yanına şeytan kartı geldi. Bu adamda bir tutukluk enerjisi var. Bu adam aile kuramıyor sevgili arkadaşlar. Yuva kuramıyor. Bir an, bir e, ailesi olamıyor. Neden? Bu tutukluğun sebebi nedir? Hmm. Şöyle bir şey. Sizi baz alacak olursak sanırım sizinle alakalı geldi burada. Bu adam hep küçük kalmış. Siz hep yükseksiniz. Bakın siz imparatoriçe olarak geldiniz. Dişil enerjiniz çalışıyor bir erkek olabilirsiniz, fark etmez ama siz fazlasınız bu insana. Bir kadına fazla olsun, fazla olarak görünüyorsunuz ya da erke, erkeğe de fazla olarak görünüyorsunuz. Üzülmüş aslında size az olmaya. Çok enteresan bir tip. Peki bu duruma bir çare düşünüyor mu? Bu duruma bir çare düşünme durumları. Şimdi şöyle bir şey. Ee, bunun ailesinde bir para var sevgili arkadaşlar. Bunlar paralı açıkçası. Bunlarda bir mal mülk durumları var. Bundan dolayı, bundan mahrum kalmamaktan dolayı Size bir ihanette bulunmuş ya da size kötü sözler söylemiş, sizin kalbinizi kırmış ya da paramparça etmiş sizi. Ama bakın üç tane kılıç var. Burada üçlü bir durumdan da bahseder. Siz tek bir taraftasınız, iki kişi sizin karşınızda. Aslında farkında mısınız bilmiyorum. Yani e, yaşadığınız olaylar neticesinde. Ne olacak peki bu durum? Hadi üçlü bir durum daha. Hadi bir oyalama daha. Ve araba. Bakın bu kişi il dışına falan gidecek galiba. Yani biraz tetikte olun sevgili arkadaşlar. Temmuz ayını da temsil ediyor. Özellikle de Temmuz ayına dikkat edin. Şimdi Haziran'dayız ama Temmuz ayına, Temmuz'un yedisi, Temmuz'un ilk haftası. Temmuz'un başları yani. Ee, buraya dikkat edin. Burada bu adam bir şeyler yapacak ya da bu kadın bir şeyler yapacak. Sanki güzel bir şey geldi. Bütün ilişkinin sorumluluğunu alacak olarak görünüyor. Aslan Burcu kartı, Güneş kartı geldi. E, Temmuz'da da Yengeç Burcu vardır. E, peki ilişkiniz düzelecek mi? Tek kart. Of, çok güzel geldi. Aziz. Hadi bir tane de şuradan alalım. Evet. Bence güzellikler sizleri bekliyor. Bakın inşallah. Burada şimdi birazcık sizinle ben e, sohbet ettim ama biraz böyle siz beni dinlemiş olacaksınız. Böyle oturup böyle karşılıklı sohbet etsek daha farklı olur tabii ki. Şimdi burada e, negatif bir durum var. Annesi işlem yaptırmış olabilir ya da başka bir kadın, ablası gibi, arkadaş grubundan bir kadın gibi size işlem yaptırmış olabilir. Kötü bir işlem ayrılmanız için. Burada bu ihtimal çıktı. Demek ki bir kısmınızı kapsıyor bu. Bir kısmınızı kapsamıyor olabilir. Hakikaten de annesi araya girmiş olabilir. Hatta sizin e, ayrılmanız için başka tarz bir çalışma yapmıştır. Yani oğluna vıdı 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 işlemiştir. Bu da bir çalışmadır sevgili arkadaşlar. Ee, burada her ne yaşandıysa bir kere bunun şifalanmasına niyet ediyorum. Birbirinizin nasibiyseniz, Allah tarafından razı gelindiyse, bir aile kuracaksınız, bir yuvanız olacaksa, çocuklarınız olacaksa, geleceğiniz güzelse, dediğim gibi kısa ve net nasibinizdeyse bu kişi hemen bu andan itibaren, bugünden demiyorum, bu andan itibaren aranızdaki bütün sorunlar kalksın, gitsin, bitsin ve siz tekrardan bir araya gelin. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatınızı kurun, hayatınızın direksiyonuna birlikte geçin ve bu kişi size sadık kalsın. Bir daha size buradaki gibi hilekarlık yapmasın, arkanızdan iş çevirmesin, sizi aldatmasın, sizi mağdur etmesin, elinizi kolunuzu bağlamasın diyorum.
Bu duruma sevgi katın demişti. Ve karga ruhuyla birlikte, kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın demişti ilişkinizi. O yüzden e, burayı pozitif bir enerjiyle kapatmak istiyorum. Hiç kimse size karışmasın. Dediğim gibi nasibinizdeyse, varsa kaderinizde bu kişi olsun ki sanki e, sizi istiyor olabilir. Temmuz'dan sonra bakın şimdi olabilir. Haziran ayını biraz böyle şey geçirin. Kendinize yönelmeye çalışın. Böyle kendinizi mutlu etmeye çalışın. Kendinizi üzmeyin. Sıkıntınızı aralamaya çalışın ki güzel bir Temmuz ayı geliyor olabilir. Bakın. Bu ayda da bir şeyler kıpırdayabilir. Çünkü ben burayı güzel enerjilerle kapatmak istiyorum. Nasibinizdeki insansa gelsin, sizinle ilgilensin. Annesini annesini artık karıştırmasın. Bu ara yine anne enerjisi çok çıkmaya başladı seanslarda. Çok enteresan, çok karışmaya başladılar yine. Allah ıslah etsin, kalplerine iman versin diyorum bu insanların. Başka da bir şey diyemiyorum. Diyemem de zaten biliyorsunuz. İyilik ve sevgi her zaman daha üstündür. Her zaman pozitiflikten yanayımdır. Bunu da biliyorsunuz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Buradaki güzel enerjilerin sizlerin hemen olması için duacıyım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.